Ne haber, nasılsınız? Umarım olabildiğince iyisinizdir. Hurda parçalardan bilgisayar toplamaya çalışıyorum ve aynı şekilde kendime hurda parçalardan monitör toplamaya çalışıyorum. yirmi yedi inç bir monitör var. İkinci bölümüne hoş geldiniz. İzlemediyseniz birinci bölümü mutlaka izleyin. Detaylara girmeden önce tabii ki dilenme kısmı. Türkçe videolara lütfen destek verin. Kısa bir yorum bırakın, beğeni tuşuna tıklayın, abone ol tuşuna tıklarsanız yanındaki çan tuşundan bütün bildirimleri açın ve videoları sağda solda nerede takılıyorsanız paylaşın. Birinci bölümde kısmen tamir etmiştik ama birinci bölümün sonunda tamir ettiğimiz halde kısmen şu şekilde gördüğünüz gibi o ekran pırpır yapıyordu. Böyle gidip şey yapıyordu, ekranda kırpışma oluyordu. Ve onun sıkıntısını biraz şey yaptıktan sonra çözdüm. Anakartta sıkıntı var zannediyordum ama meğerse ledlerde sıkıntı varmış. Çok ilginç. Ledlerde bir bozulma olmuş. Ve o da şey bir yarım bozulmuş yani ilginç bir şekilde. Göz koruması seçeneğini etkinleştirince kırpışma yapmıyor. Onu kapatınca kırpışma yapıyor. İlginç, voltajdan kaynaklı herhalde. Voltajla ilgili bir sıkıntı oluyor. Bu monitörlerin de ledleri bu tarafta oluyor. Şimdi burada şerit şeklinde ledler oluyor. Bozukluk orada. Şimdi parça değişimi falan yaparak bir şekilde artık çözdüm. Burayı da bu şekilde yapıyorum çünkü videonun kendisinde tam bilgiyi aktaramamışım. Bayağı bir aralarında organ bağışı yapmam gerekti. Çünkü sonradan şöyle bir sıkıntı da fark ettim. Kafanızı karışmasın diye bu kısmı büyük ihtimalle videoya koymayacağım ama görseli anlatmak için koydum. Birinci videoyu izleyenler renklerin niye böyle sarı sarı olduğunu anlayacaktır. Bu videoda artık girmeyeceğim. Birinci videoyu izleyin o yüzden neden sarı. Şimdi burada beyaz bir leke görüyorsunuz. O ilk, yani ekranı kırık, L C D'si kırık olan monitörün arkasındaki dağıtıcı parçaların da kırık olduğunu gösteriyor. Yani oradan darbe yemiş. Neredeydi o? Mesela birinci bölüme gelelim. Bakın buradan darbe yemiş monitör. Şöyle gördüğünüz gibi, ama darbe yiyip sadece L C D kırılmamış, arkasındaki dağıtıcı parçalar, plastikler de kırılmış. O yüzden böyle beyaz bir şey oluşmuş arkasında. Leke oluşmuş diyelim. Işık orada kırıldığı için. Aynı zamanda da işte bu şey pırpır yaptığı için bunda ledlerde sıkıntı var. Yani ikisinin arasında parça değişimi yapmam lazım. Parça değişimi de şöyle kafa karıştırabilir. Birkaç kere dinlemeniz gerekebilir. Bu monitörün ledleri bozuk, L C D'si sağlam ve arka, L C D'nin arkasındaki, yani panelin arkasındaki dağıtıcı parçaları sağlam. Bunun da L C D denen kısmı kırık, arkasındaki dağıtıcıları kırık ama ledleri sağlam. Yani bunun L C D denen kısmını ve arkasındaki dağıtıcıları alıp bunun kasasına taşımam lazım. Videoda da onu yapacağım zaten. Bu hale getirmeden önceki kısımları görmek istiyorsanız birinci videoyu izleyin. Öndeki çerçeveyi falan o videoda sökmüştüm. Bu, bu videoda ona girmedim galiba diye hatırlıyorum. Neden sadece ledleri aktarmıyoruz derseniz de şimdi ledler kasayla yapışık. <clears throat> Kasadan sökebilirsiniz büyük ihtimalle sıcak havayla falan ama ona girmek istemedim. Yani ledlere zarar verebilirim bir. Bir de ledlerin üzerinde bağlı olduğu alüminyum lama ince bir şey. Onu eğebilirim. Çünkü daha önce öyle bir çabam oldu. Eğilerek çıkıyor yerinden yani. O yüzden ona girmedim. Direkt kasayı şey yapma. Ledlerle birlikte kasayı aktarmam gerekiyor. Onu da zaten videoda görürsünüz. Tamir başarılı oldu. Detaylarına da daha başka detaylara da videonun sonunda girerim. Bu kısmı çok uzatmak istemiyorum. Sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakın ve videoya devam.
Şimdi burada işler çarşı biraz karışıyor. Bunu dediğim gibi önceden hazırladım. En arkada kalan kalın bir parça var. Bu metale bitişik olan ve ışığı yayan bu ledler, kenarda ledler var ya, o ledlerin ışığı bu şekilde bu tarafa vuruyor. Bir nasıl denir, plastik bir parçaya vuruyor. Plastik parça da yanından aldığı ışığı dik bir şekilde bize veriyor. İlginç bir mekanizma. Şimdi ne yapacağız? Bunu komple ters çevireceğim. Üzerindeki her şeyi kaldıracağım. Bunun üzerinden şeyi alacağım. Her şeyi alacağım. Dağıtıcı malzemesiyle birlikte vesaire. Bunun üzerine koyacağım. Ondan sonra bunun üzerinden çıkmış metal parçanın sadece metal parçasını da geri bunun üzerine koyacağım. Biraz öyle nasıl denir bir operasyon yapıyoruz yani. Bu arada ellerinizin de temiz olması lazım tabii ki. Şimdi bunları bir şekilde cambazlıklarla falan filan hepsini aynı yere oturtmamız lazım. Çizdirmeden. En önemli kısımda ledlerin olduğu burası. Ledler dedim ya, ledler bu taraftan şey yapıyor diye yansıyor ve arkadaki bu kalın plakada bize doğru yansıtıyor diye. Yani burada kalan yüzeyi en azından şey yapmamız lazım, zarar vermemiz lazım. Yani her yüzey önemli de o daha da önemli. Şimdi bakalım bir şekilde hepsini yerli yerine oturtmaya çalışacağım. Buradan yapması zor olacak. Bunu ters çeviriyorum.
Şimdi şöyle yanından, sağından, solundan girerek bakın mesela buradan kaymış. Şimdi bunları sağa doğru alıyorum. Mümkün olduğunca çizdirmeden. Hadi yapışıyorlar da bir de birbirlerine, sağ olsunlar. Şimdi şey kaymış. En alttaki plastik parça yerinden kaymış. Onu çizdirmeden nasıl ona müdahale edebilirim? Hafif kaldırdım. Altında beyaz bir parça daha var. Bir de bunlar yapışkanlı olduğu için iyice sıkıntı çıkartıyor. Aynen. Alt tarafta sıkıntı yok aslında. Alt tarafın yerine girmesi lazım. Üstte sıkıntı var. Bir dakika, girdi sanki. Altı çevirip alta bir bakalım. Toz olmasın diye L C D'yi de çok şey yapamıyorum ya. Kaldıramıyorum. De üste gelelim. Tabii siz çok bir şey göremiyorsunuz ama göstermem de çok zor. Beyaz olduğu için kamera algılamayacaktır zaten. Şimdi aynen bakın bunun buraya oturması lazım. Ama bir nedenden dolayı yerine girmiyor. Ha bak buraya dişler yapmışlar. Bak görüyor musunuz? Şurada çok az bak. Arkasından belki parmağımı görebilirsiniz. Bak diş yapmışlar. Görüyor musunuz? Çok açık bir kısım var. Burada da şeyin dişleri var. Metalin dişleri var. O dişlere girmesi lazım. Ama şu anki sıkıntım en arkadaki kalın parçanın yerine oturmamış olması. O oturmayınca zaten hiçbir şey yerine oturmuyor. Ha, şu an oturdu. Belki kamera algılamıştır. Şimdi üstteki beyaz parçayı biraz sağa doğru itmem mi lazım? Yok. Yok. Şunları yerine oturtmam lazım. En alttaki oturmuş. Şimdi tek tek yerlerine oturtacağım onları. Dişlerine diş, diş olan yere girmesi lazım. Görebiliyor musunuz? Çok zor ya. Yani biraz ışığı azaltırsam aynen ah, şu şekilde şu parmağımın ucunda diş olan kısmı görebiliyorsunuz ama nedenden dolayı tam olarak yerine oturmak istiyor. Ha, şimdi oturdu. Ha, şimdi oturdular. Ortadakine geliyorum. Ortada bak bir tane daha var. Şimdi bunu da ite kaka yerine oturtmaya çalışacağım ama çok yapışıyor yani birbirlerine. Vakum yapıyorlar herhalde. Öbür köşesinden çekerek yapmaya çalışacağım. Aynen. Ta öbür köşesinden çekersem anca yerine oturuyor. Oturdu mu şimdi bu yerine? Ta en alttaki yerine oturmamış ki zaten. Hı, şimdi oturdu bak. Tamam. Arka tarafa dönüyorum. Arka tarafta da çünkü dişler var. Onların hali ne? Onlara da bir bakalım. Ah. Yani şu işlemlerin sonucunda bozulmazsa hakikaten çok şaşıracağım. Çünkü bozulması için gerçekten davetiye ya. Şimdi burada da dişler var. Bak mesela bir tanesi burada. Şimdi burada ne olmuş? Bu da oturmamış ki yerine. Şimdi oturdu. Aynı şekilde bir tane de burada var ama onu göremeyeceksiniz artık. Bak tam orada. Şurada var. Gene dişli bir parça. Biraz yukarı doğru kaldırırsam belki görebilirsiniz ama yerinden de kalkmak istemiyor. Gördünüz mü bak. Yine Dişli bir parça var. Bunun da bu şekilde yerine oturması lazım. Onun haricinde burada böyle bakın şurada beyaz parçaları görüyor musunuz? O sağdan soldan köşeden destek veriyor. Her şeyin oynamasını engelliyor. Bakın aynı şekilde burada da var. Bak burada da iki tane var beyaz. Onlara da dikkat etmek lazım. Şimdi tekrar üst kısma bir bakacağım. Üst kısımda durum ne oldu? Parçalar yerine oturmuş ya, tamam. Parçalar yerine oturmuş. Şimdi artık toz var mı diye bir bakacağım. Bakıyorum. Işık da çok kötü olduğu için hiçbir zıkkım göremiyorum zaten. Neyse, yapacak da bir şey yok. Şimdilik yerine koyuyorum ve kapatma işlemine devam ediyorum bakalım.
Sonunda ayağı üzerinde oturuyor. Bozulmaması bir mucize ya. Bir iki çalıştırdım, baktım. Sıkıntı yok. Tabii ki tarama yapıyor ama kameradan dolayı tarama yapıyor. Orijinalinde öyle bir şey yok. Ama tabii ki bazı sıkıntılar da yok değil. Şimdi onlarla uğraşacağım galiba kafayı yemezsem. Bir iki nokta var. Bakın bir tane burada nokta var. O sanırım L C D'nin önünde. Birkaç tane de çok belli belirsiz olanlar var. Bu da sanırım dağıtıcı parçanın arkasında. Çünkü L C D'nin önünde olan çok keskin. Bu böyle hayal meyal bunlar. Mesela hayal meyal. Şimdi onları temizleyeceğim. Üşenmeyeyim. Bu kadar yaptım. Aradan yaklaşık iki saat geçti. Açtım. Tekrar kapattım. Temizledim. Acayip pisti bir de. İçinin üzerine sanki birisi neyse bir şey diyecektim ama yani ekran acayip pisti. Şimdi oradaki o şeyler, noktalar falan gitti. Başka bir şey göremiyorum. O çok uğraştırmadı ama temizlemesi falan derken hakikaten iki saat uğraştırdı yani. dört K videoyu açalım tekrardan. Şu an tabii ki siz çok karanlık gözük görüyorsunuz ama benim gördüğüm video şu, yani gözümün gördüğünü kamera çekemiyor. Şöyle bir şey görüyorum ben ama daha aydınlık görüyorum. Kameranın dinamik aralığı iyi değil. Zorladı ama iki yapmışım ya. Yani öbür monitörü de herhalde gönderirim. Tek monitörle takılırım büyük ihtimal. Bu da böyle bir tamir videosu oldu. Sorularınız, yorumlarınız, istekleriniz, dileğiniz varsa bunu aşağı yorumlar kısmına bırakın. Artık ışığımı da açabilirim. Evet. Hurda parçalardan bilgisayar toplama kısmına gelirsek sıra anakarta geldi sonunda. İşlemciyi de mekanik olarak tamir ettim. Güç kaynağını tamir ettim. Birkaç gündür kullanıyorum. Videosunu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama bin üç yüz wattlık bir tane güç kaynağı tamir ettim. Test ol- olması için test amacıyla Böyle dışarıdan hariçten çalıştırıyorum. Kendi güç kaynağı öyle içinde duruyor. Yani gücü veren bu. İşlemciyi tamir ettim. İşte bir tane ekran. Uh, ekran böyle dört K tamir oldu. Bir de şey olursa işte anakartlardan birini tamir edebilirsem ne güzel. Bir tane de burada T R X kırk var. Gözü keskin olanlara Threadripper ama Threadripper'ın şeyini alamıyorum. Yani bu, bu maalesef eski model Threadripper'ları çalıştırmıyor. Yeni bunu, buna uygun olan Threadripper işlemci de buradaki her şeyi satsam herhalde işlemciyi anca alırım. <laughs> Öyle bir saçmalığı var. İşte sonunda bir sonraki aşama olarak da artık anakarta geldik. Adım adım ilerliyoruz. Eğer işlemci bozuk değilse ve anakartta tamir edebilirsem nihayetine erdireceğiz. Hurda parçalardan bilgisayar toplama olayını. Sorularınız varsa lütfen aşağı yorumlar kısmına bırakın. Destek vermek isterseniz de ki Türkçe videolara lütfen destek verin. Bir beğeni bırakın mutlaka. Bir de kısa bir yorum bırakın. YouTube videoları daha çok kişiye gösterir. Abone ol tuşuna tıklarsanız da yanındaki çan tuşuna tıklayıp bildirimleri açın ki haberiniz olsun. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.